İkinci kaide, iyi ve kötü herkesin cenazesini kılın.
Hı.
Yeter ki kafir olmayacak.
Evet.
Şimdi kafir olduğunu bile bile de Allah nerede diyor adam, sen hala cenazesi kılınır mı?
O kılınmaz diyorsun.
Adam zaten ateist. Allahsız, kitapsız.
Evet.
Dinsiz, imansız, dine imana sövmüş.
Hı hı.
Kur'an'a söver, şerata sövüyor.
Evet.
Şeriat Allah'ın ayeti Casiye suresinde.
Hı hı. Evet.
Adam geliyor bana bizim imamın arkasında namaz olur mu? Ne bileyim dedim, senin imam kim ya?
<laughs> Nasıl?
Diyor ki bizim imam diyor şerata hakaret ediyor. Ben şeriatçıyım diye beni mahkemeye ver. Ya dedim şeriat eşittir İslam.
Evet.
Sümme cealnâke alâ şeriatı minel emr. Şeriat cadde demek. Şeriat demek namaz, abdest, oruç, nikah hepsi şeriat yani.
Hı. Evet yani. Politik bir kavram değil bu.
Değil yani bu Allah'ın dini yani dedim.
Evet. Evet.
Bu ayrı. Bunun arkasında da kılınmaz. Ölse cenazesi de kılınmaz. Ama şimdi bizim millet kimi getirseler iyi biliriz diyor ya.
Nasıl bilirdiniz diyor.
Ya arkadaş zaten kötü bileceğine gitme. Yani bunların içinde en merti yine Aziz Nesin'di yani. Ne namazımı kılın dedi.
Hı.
Ne mezarımı koyun dedi.
Net söyledi değil mi? Evet.
Dümdüz çiğneyin geçsin dedi.
Evet.
Yani mert. Bizim Giresun'dan da öyle çıkar yani.
Evet. Evet. <laughs> Evet.
Ebu Bekir'i de çıkar, Ebu Cehil'i de çıkar. Şimdi öbürleri böyle yani. Adam hayatı İslam'a hakaretle geçmiş. İmam yine nasıl bilirsiniz bir şeyler. Teferruat. Lüzumsuz işler.
Hı hı.
Mafi fayda. Şimdi iyi kötü derken İslam'a, Kur'an'a inanmayanı kastetmiyoruz.
Hı hı.
Yanlış anlamasınlar.
Ha, itikadı düzgün ha.
Ameli, itikadı Müslüman, amelinde bozukluk var.
Evet. Evet.
Diyelim ki adam içki içiyor. Ayılmış gelmiş imam.
Hı hı.
Şimdi burada da başka cami varsa öbürünü tercih edersin.
Hı hı.
Ama burada bir cemaat varsa bölmeyeceksin.
Cemaati bozmamak esas. Evet.
Ona bakarsan sakal tıraşında da mekruhluk var imametinde.
Hı hı.
Ama biz sakalsız bir imam olduğu zaman, camiye girdiğimiz zaman çıkıyor muyuz dışarı?
Ha, siz kılıyor musunuz mesela hocam?
Evet kılıyorum tabii, sakalsız da olsa kılıyorum.
Kılıyorsunuz değil mi? Evet.
Ne yapayım?
İşte ehli sünnetin güzelliği bu hocam yani.
Ehl-i sünnet işte ne ifrat ne tefrit, onu anlatıyoruz yani.
Evet. Ne ifrat ne tefrit. Evet.
Başka bir şey anlatmıyoruz ki.
Evet. Evet.
Ya Vehhabi'ye gidiyoruz. Kabe'de Vehhabi olduğunu bile bile arkasında kılıyoruz.
<laughs> Değil mi?
Ama öyle cemaatler var ki kılmıyor Mekke'de.
Hmm.
Şia zaten kılmıyor.
Evet.
Millet girerken onlar çıkar hep namaz vakti. Onu herkes acılar bilir.
Hmm. Evet.
Şimdi bizim de bazı cemaatçılar var.
Hı hı.
Kılmıyor. Ya 1 milyon kişiyle birlikte kılınan namazla bir olur mu yani? Cemaat yani.
Evet.
Adam imam şey uymuyor mesela. Bu ifrat tefrit, bu olmaz. Kılıyoruz. Madem bu adama kafir diyemediğimiz noktada kılarız.
Hı hı. Evet.